Sayın Şükrü Sargın'ı konuşmaları yapmak üzere efendim huzurlarınıza davet ediyorum.
Efendim fazla uzatmayacağım. Değerli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bereketli topraklardan selam getirdim size. Buradaki hemşerilerimize meşhur bir lafımız vardı. Tokat'a gitmek gerek, Zile'yi de gezmek gerek diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Turhal Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Erdem Ural'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de çok fazla Şükrü Bey gibi laf uzatmak istemiyorum. İstediğim bir şey varsa şu, bu bir gerçek yapılan istatistiklere göre seksen milyonluk nüfusun altmış milyonu Tokat'ın nerede olduğunu bilmiyor. Bu bizim ayıbımız. Bu anlamda turizm destinasyonu olması için şehrin, Tokat'ın tamamının bir çalışma içerisine girmemiz lazım. Böyle bir platformda da bunu söylemek istedim. Ee, hepinize saygıyla selamlıyorum. Bu konu hakikaten memleketim için önemli, kadim şehre borcumuz var. Hürmetlerimi sunuyorum efendim.
Efendim Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ahmet Özer Başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Avcılar'ın yeni ve eski belediye başkanları, il başkan yardımcımız, ilçe başkanımız, değerli Tokat'tan buraya gelmiş olan belediye başkanlarımız, kıymetli Tokatlar, hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Evet, kırk yedi bin kişinin yaşadığı Esenyurt'u dikkate aldığınızda asıl Tokatlı benim. Zaten müracaat ettim, boş kadro bekliyorum. Özgür Başkan beni alacak oraya yani.
Şaka bir yana ama Esenyurt tabi açısından Tokat çok önemli bir yere sahiptir. Bizim bütün önemli görevlerdeki arkadaşlarımız Tokatlı, ilçe başkanımız, başkan yardımcımız, meclis üyemiz, efendim danışmanlarımız Tokatlı kardeşlerimiz. Yani temsilde adaletin en iyi işlediği yerlerden biri bu. Biz de bu anlamda ilk ziyaretlerimizden birini Tokat'ımızda yaptık. Ekrem Başkan'la beraber gittik. Tokat'ı ziyaret ettik. Oradaki sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Hatta Ekrem Başkan'a öyle bir sevgi vardı ki hiç hesapta yokken Tokat Meydanı mitinge dönüştü ve orada miting gibi bir alana hitap etti. Ardından Turhal'a geçtik. Turhal'da belediye başkanımızı ziyaret ederken Özgür Karabat dayanamadı, çıktı kürsüye, bir dörtlük söyledi. O an herhalde şairliği tuttu. Bizim kardeş kültürlerde de aynı varyeteyi yaptı. Batman'a Batman'ı söyledi. Orada da dedi ki kirazlar allanıyor, incirler ballanıyor, İmamoğlu gelmiş, Turhal sallanıyor. Gerçekten Özgür Başkan'ın böyle taşı gediğine koyan çok önemli çıkışları var. Biz Esenyurt'ta Kardeş Kültürler Festivali yaptık. Tara Mehmedova sahnedeydi. elli bin kişi izliyordu. Özgür Başkan geldi, aldı mikrofonu, Batman'a Batman'ı söyledi. Türkiye'de hit oldu. Sonra Gökhan Zeybek aradı. Hocam dedi, asıl dengbeş benim. Özgür Karabat'ı çıkarıyorsun, beni niye çağırmıyorsun? Ben de dedim Sayın Başkanım, her zaman başımız gözümüz üstünde yeriniz var. Tokat'tan Zile'ye geçtik. Sayın Başkan'ın efendim memleketine. Zile aynı zamanda sevgili Gökhan Günaydın'ın da memleketi. Ondan sonra Ekrem Başkan'ı yolcu ettikten sonra biz gitmedik. Tokat'ta kaldık. Bir Tokat kebabı yedik. Ardından Niksar'a geçtik. Ardından Kızıldere'ye geçtik. Mahir Çayanlar ve arkadaşlarının öldürüldüğü evi ziyaret ettik. Evet. Ardından sevgili Özgür Karabat'ın beldesi Yazıcık'a gittik. Oradaki belediye başkanımızı ziyaret ettik. Pardon, ondan önce de Ataköy'ü ziyaret ettik. Ve Tokat'ı gerçekten çok sevdim. Türkiye'de aşağı yukarı bütün illere gitmişliğim var. Tokat'ın kazalarına da gitmişliğim vardı ama Tokat ilini ilk defa ziyaret ettim. İlk fırsatta gene gideceğim. Gerçi Tokat orada ama Tokat'tan çok Tokatlı İstanbul'da. Çoğu da bizim Esenyurt'ta. Onlarla hasret gideriyoruz ve Tokatlı kardeşlerime her zaman İstanbul gibi bir deve geldikte Esenyurt gibi bir evleri olduklarını unutmasınlar. Ben de Özgür Karabat gibi onların bir kardeşi, bir evladıyım. Buradan Tokat günlerimizin çok güzel, verimli geçmesini diliyorum. Tokat'ın burada çok evi barkı var. Ayrıca şimdi öğrendim, sevgili Utku'nun eşi de Tokatlıymış. O da efendim içeriden fethedilmiş zaten şey. Onun için İstanbul demek, Tokat demek. Buradan tekrar hepinizi en içten duygularla, sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Bugünlerin Tokat'ımız açısından İstanbul'da turizmine, kültürüne, doğal tarihi turistik değerlerine ve onların tanıtımına vesile olmasını diliyorum. Biz de Esenyurt Belediyesi olarak bu anlamda ne geliyorsa elimizde her türlü katkıyı vermeye hazır olduğumuzu bildirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Utku Caner Çaykara'yı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Bir beş dakika bekleyelim müsaadenizle.